Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.
Dilersen muhacirlerden olursun, dilersen ensardan olursun. İstediğini seç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Huzeyfe bin Yeman'la ilk defa karşılaştığında ona bu sözleri söylemişti. Huzeyfe bin Yeman'ın bu iki topluluğun en güzelini ve Müslümanlarca en sevilenini seçmesine dair bir hikayesi vardır. Huzeyfe'nin babası El-Yaman, Abs oğulları kabilesine mensup Mekkeli bir zattır. Ancak birisini öldürdüğü için Mekke'den Yesrib'e göç etmeye mecbur kalmıştır. Orada Abdüleşheloğulları ile anlaşıp onlardan bir kızla evlenmiş ve o kadından da oğlu Huzeyfe doğmuştur. Daha sonra El-Yeman'ın Mekke'ye girmesine engel olan sebepler ortadan kalkmış, Yesrib'den Mekke'ye gidip gelmeye başlamıştır. Ancak o daha çok Medine'de kalmaktadır. Ceziretül Arap'ın üzerine İslam nuru doğunca, Huzeyfe'nin babası El-Yaman ve Abs oğullarından on bir kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip Müslüman olduklarını onun huzurunda açıklamışlardı. Bu Medine'ye hicretten önce olmuştu. Bu sebeple Huzeyfe Mekke asıllı Medine doğumluydu. Huzeyfe bin Yaman, Müslüman bir evde yetişmiş, Allah'ın dinine girmede çabuk davranan anne babanın kollarında terbiye edilmişti. O, gözleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmeden Müslüman olmuştu. Huzeyfe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görme arzusuyla dolup taşıyordu. Müslüman olduğundan beri devamlı onunla ilgili haberleri takip ediyor, onun özelliklerini sorup duruyordu. Bunu ona olan düşkünlüğünden ve sevgisinden yapıyordu. Onu görmek için Mekke'ye gitti. Peygamberi görünce hemen şöyle dedi. Ya Resulallah, ben muhacir miyim yoksa ensar mıyım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu cevabı verdi. Dilersen muhacirlerden ol, dilersen ensardan ol. Kendin istediğini seç. Ben ensardanım ya Resulallah dedim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edince, Huzeyfe iki gözün birbirinden ayrılmadığı gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılmaz olmuştu. Bedir hariç bütün olaylarda onun yanındaydı. Bedir'de bulunmayışının hikayesini bizzat kendisi anlatmaktadır. Bedir'de bulunmayışımın sebebi şudur. Babamla ben Medine dışındaydık. Bizi Kureyş kafirleri yakalayıp nereye gidiyorsunuz dediler. Medine'ye deyince siz mutlaka Muhammed'e gitmek istiyorsunuz dediler. Hayır, biz sadece Medine'ye gitmek istiyoruz diye cevap verdik. Muhammed'e yardım etmemek, onunla birlikte savaşmamak üzere söz aldıktan sonra bizi ancak serbest bıraktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiğimizde Kureyş'e verdiğimiz sözü ona söyleyip ne yapmamız gerektiğini sorduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Onlara verdiğiniz sözü yerine getireceğiz ama bizi onlara karşı üstün kılması için Allah'tan yardım dileyeceğiz. Huzeyfe babası El-Yaman'la birlikte Uhud Harbi'ne katıldı. Huzeyfe en güzel şekilde çarpışıp harpten sapasağlam çıkanlardandı. Babası ise şehit olmuştu. Ancak o, Müslümanların kılıçlarıyla şehit edildi. Müşriklerinkiyle değil. Bunun hikayesi de şöyledir. Uhud'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El-Yeman ve Sabit bin Kays'ı kadın ve çocuklarla birlikte surların içinde bırakmıştı. Çünkü onların yaşları hayli ilerlemişti. Çarpışma şiddetlenince El-Yeman arkadaşına şöyle söyledi. Biz ne bekliyoruz? İkimizin de az bir ömrü kaldı. Bir ayağımız çukurda. Niçin kılıçlarımızı alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme katılmıyoruz? Belki Allah peygamberinin yanında şehit olmayı nasip eder dedi. Arkasından kılıçlarını alıp savaşanların arasına girdiler ve çarpışmaya başladılar. Sabit bin Kays müşrikler tarafından şehit edildi. Huzeyfe'nin babası El-Yaman ise bilmeyerek Müslümanların kılıçlarını takip etmeye başladı. Huzeyfe, o benim babam, o benim babam diye bağırıyordu ama onu kimse duymuyordu. İhtiyar arkadaşlarının kılıçlarıyla yere yıkıldı. Huzeyfe onlara şundan başka söz söylemedi. Allah sizi bağışlasın. O merhamet edenlerin en merhametlisidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem babasının diyetini oğluna vermek istedi ama Huzeyfe şöyle dedi. O zaten şehit olmayı istiyordu ve istediğine kavuştu. Allah'ım şahit ol, ben onun diyetini diğer Müslümanlara bağışladım. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındaki değeri daha da artmış oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe bin Yaman'ı araştırdığında onun üç özelliği olduğunu ortaya çıkardı. Problemleri çözebilen, benzeri bulunmayan bir zekaya sahip oluşu, hemen kavrayabilen zihin açıklığı, hiç kimseye duyurmadan sır saklayabilmesi. Ashabının meziyetlerini anlamak ve cevherlerindeki gizli güçlerden faydalanmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siyasetiydi. Bundan maksat, uygun kimseyi en uygun yerde görevlendirebilmekti. Medine'de Müslümanların karşılaştığı en büyük problem, Yahudiler ve onların yandaşları olan münafıkların mevcudiyetiyle, onların peygambere karşı düzenledikleri entrika ve hilelerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Huzeyfe bin Yaman'a münafıkların isimlerini açıkladı. Bu, asaptan hiçbirinin bilmediği bir sırdı. Onların hareketlerinin ve güçlerinin nasıl kontrol edildiğini, İslam'a ve Müslümanlara karşı zararlarının nasıl giderileceğini de izah etti. O günden itibaren Huzeyfe bin Yaman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sırdaşı diye çağrılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok, te çok tehlikeli olup da üstün ve pratik zekaya ihtiyaç gösteren meselelerde Huzeyfe'nin kabiliyetlerinden istifade etmiştir. Hendek Savaşı'nın öncesinde böyle bir şey olmuştu. Düşman Müslümanları her taraftan kuşatmış ve kuşatma hayli uzamıştı. Bu imtihan Müslümanlara ağır gelmiş, şiddet ve sıkıntı son noktasına ulaşmıştı. Halbuki bu sıkıntılı anlarda Kureyş ve müşrik yandaşlarının durumu Müslümanlarınkinden daha iyiydi. Allah onların güçlerini zayıflatıp azimlerini kıracak gazabını indirdi. Onların üzerine çadırlarını söken, kazanlarını ters çeviren, ateşlerini söndüren, yüzlerine kumlar savuran, gözlerini ve genizlerini toprakla dolduran bir fırtına gönderdi.
Savaşlarda hemen telaşa kapılanın kaybettiği, gözünü düşmanın üzerinden hiç ayırmayanın da kazandığı muhakkaktır. Askerler vasıtasıyla alınan haberlerle durumu değerlendirmek ve istişare yapmak harbin sonucunu etkilemektedir. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe bin Yaman'ın kabiliyet ve tecrübelerine ihtiyaç duydu. Kesin bir karar vermeden önce bilgi toplaması için onu gece karanlığında düşman ordusunun içine göndermeyi istedi. Bu ölüm yolculuğunu bize anlatması için sözü yine Huzeyfe'ye bırakalım. Huzeyfe anlatıyor. O gece saflar halinde oturuyorduk. Ebu Sufyan ve yanındaki Mekke müşrikleri üst tarafımızda, Benu Kureyzalı Yahudiler de alt tarafımızdaydı. Onların kadın ve çocuklarımıza zarar vermelerinden korkuyorduk. Biz o güne kadar böylesine karanlık bir gece ve böylesine şiddetli bir rüzgarı görmemiştik. Rüzgarın sesi sanki gök gürültüsüne benziyordu. Karanlıksa parmağımızı göstermiyordu. Münafıklar şöyle diyerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istiyorlardı. Bizim evlerimiz düşmana açıktır. Halbuki açık değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin isteyen her münafığa izin veriyordu. O da hemen çekip gidiyordu. Nihayet üç yüz veya o civarda kişi kaldık. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp tek tek bizim yanımızdan geçmeye başladı. Benim yanıma geldi. Üzerimde soğuktan koruyucu olarak karıma ait dizlerimi geçmeyen bir peştemalden başkası da yoktu. Yanıma yaklaştı, ben yere diz çökmüştüm. Bu kim diye sordu, Huzeyfe dedim. Huzeyfe mi dedi? Açlığın ve soğuğun şiddetinden kalkmak istemeyerek yere büzülmüştüm. Evet ya Resulallah dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Halk arasında bir haber dolaşıyor. Onların ordugahına git ve bana onlarla ilgili bilgi getir. Dışarı çıktım. Ama hem çok korkuyor hem de üşüyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'ım bunu önünden, arkasından, sağından, solundan, üstünden ve altından koru.
Vallahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duası biter bitmez Allah içimden korku namına ne varsa çekip aldı ve vücudumdan da üşüme hissini kaldırdı. Yola koyulup giderken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırıp şöyle dedi. Huzeyfe, bana gelinceye kadar hiçbir şey yapma. Tamam dedim. Gece karanlığında gizlice yola çıktım. Müşrik ordusunun içine girdim. Artık sanki onlardan birisiydim. Az sonra Ebu Süfyan ayağa kalkarak şöyle konuştu. Ey Kureyş topluluğu! Şimdi ben size Muhammed'e ulaşmasından çekindiğim bir söz söyleyeceğim. Onun için her biriniz yanındaki arkadaşının kim olduğuna dikkat etsin. Hemen yanımdakinin elini tutup sen kimsin diye sordum. O da ben falanım diye cevap verdi. Bu arada Ebu Süfyan konuşmasına şöyle devam etti. Ey Kureyş topluluğu! Siz burada kendi evlerinizde değilsiniz. Bizim hayvanlarımız kırıldı. Beni Kureyza da bizi terk etti. Gördüğünüz gibi şiddetli fırtınaya tutulduk. Şimdi burayı terk edin. Ben de terk ediyorum. Bundan sonra kalkıp devesinin yanına gitti, bağını çözdü. Üzerine oturdu, deveye vurdu ve deve ayağa fırladı. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana gelinceye kadar hiçbir şey yapmamamı emretseydi, onu bir okla mutlaka öldürürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme döndüğümde onu hanımlarından birine ait bir peştemale bürünmüş namaz kılarken buldum. Beni görünce ayaklarına yaklaştırıp peştemalin ucunu üzerime attı, ona elde ettiğim bilgileri aktardım. Buna son derece memnun oldu, Allah'a hamd ve senada bulundu. Huzeyfe bin Yaman hayatı boyunca münafıklarla ilgili gizli konularda güvenilen birisi olmuştur. Halifeler münafıklarla ilgili konularda ona başvurmuşlardır. Hatta Ömer bin Hattab, Müslümanlardan birisi öldüğü zaman Huzeyfe onun namazında bulundu mu diye sorardı. Eğer Huzeyfe onun namazını kıldı diye cevap verirlerse o kimsenin namazını kılardı. Hayır, onun hakkında şüphesi var derlerse onun namazını kılmazdı. Bir defasında Huzeyfe'ye sordu. Memurlarım arasında hiç münafık var mı? O da bir kişi var dedi.
Kim olduğunu söyler misin? Hayır, bunu yapamam diye cevap verdi. Huzeyfe anlatıyor. Ancak çok geçmedi, Ömer onu vazifesinden uzaklaştırdı. Sanki doğrudan doğruya o kendisine bildirilmişti. Belki bazıları Huzeyfe bin Yaman'ın Müslümanlara Nihavent, Deynever, Hemedan ve Rey'i kazandırdığını, Allah'ın kitabında ayrılığa düşme durumuna geldikten sonra Müslümanların tek mushafta birleşmesine sebep olduğunu bilmezler. Bütün bunlara rağmen Huzeyfe bin Yaman kendisi hakkında Allah'tan ve onun vereceği cezadan çok korkardı. Ölüm yatağında hastalığı ağırlaştığı zaman geceleyin bazı sahabiler onun yanına geldiler. Onlara sordu, vakit nerelerde? Sabah olmak üzeredir dediler. Beni ateşe ulaştıran sabahtan Allah'a sığınırım. Beni ateşe ulaştıran sabahtan Allah'a sığınırım dedi ve daha sonra da kefen getirdiniz mi diye sordu. Evet diye cevap verdiler. Kefenlerken de haddi aşmayın, eğer Allah katında benim bir iyiliğim varsa onun yüzünden iyiliğe değiştirilebilir, değiştirilirim. Şayet öbürü varsa o da benden sorulur dedi. Daha sonra da şöyle dedi. Allah'ım sen biliyorsun ki ben fakirliği zenginliğe, zilleti izzete, ölümü yaşamaya tercih etmişimdir. Ruhu çıkarken şöyle demişti. Özlenerek gelen sevgili, pişman olan kimse umduğuna kavuşamaz. Allah Huzeyfe bin Yaman'a rahmet etsin, o insanların içerisinde eşsiz bir örnek insan olarak yaşadı ve eşsiz bir örnek insan olarak öldü.
Ben bu aşka düş oldum, aşk ateşiyle piş oldum. Yandım yandım külhan oldum hu. Aşkından Dolanıyorum, külhan gibi yanıyorum, Allah'a yalvarıyorum. Zincir bana, urgan bana, ben gidiyorum haktan yana. Aşık oldum ben Allah'a hu. Aşkından dolanıyorum, külhan gibi yanıyorum, Allah'a yalvarıyorum hu. Aşkından dolanıyorum, külhan gibi yanıyorum, Allah'a yalvarıyorum hu.